Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games ya da Skywars oynayacağız arkadaşlar. İlk önce ben skinsimi değiştireceğim. Let's go, let's go, let's go back. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Down, down, no, no, no. No, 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 no. Evet, başlıyoruz. yedi, altı. Bak bak. Oo güzel. Lezzete bak. Oğlum ya laga bak. Hı. Du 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 du. No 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 no. Sesimizi ilk önce bir koyalım. Hı? Da, kılıç çıktı mı? Yok. Başka test yok mu? Ha, orada varmış. Oo güzel. Perfect. Oh, ben de diamond. Lütfen bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Az önce dedim kaç kere
Alalım şunları.
Ne kadar?
Evet, devam ediyoruz. Başka chest yok mu? Oo güzel. Perfect. Setimizi bir düzelt alalım. Kur çocukça olsun. Senin dünyan, Rosie'nin dünyası, Yusuf'un dünyan, dünyası, Yusuf'un dünyası. Hadi lan. Evet. Lan! Lag oluyordu. Buradan buraya hop hop hop.
Neler çıkmış? Uuu. Ya abi. Ne güzel yerde durdu arkadaşlar. Bu tür sıkıntılar oluyor Minecraft'ta. Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Hunger Games oynayalım. Ne oldu oğlum? Arkadaşlar. Evet, bizim bir tane survival'ımız varmış. Öldük mü? Abi bana... Heh, tamam. Güzel lezzetli bu. Orada mı lan? Bizim itemler orada mı? İtemleri kaybettik arkadaşlar. En güzel itemlerden vardı. Bu. Yine de bir tık vurma. Kurtardık. Ne yapalım? Evet arkadaşlar. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Bir saniye ara. Evet arkadaşlar, tüm hızıyla devam ediyor.
Ben hemen giyiniyorum. Siz sohbetinize devam edin.
Aa, şu a o.
Dinlenecek misin baba?
Ya mal şey yaptım.
Yok oğlum, bugün yorulacağım.
Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Çu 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 çu. Şunu kapat.
Şey, ben namazımı kılmadım.
Şunu şuraya alalım.
Siz iyiyim.
Tamam. Ben çıktı. Ay.
Teşekkür ederim.
My. My hero.
Kılıyorsun. Evet çocuklar, sizinle her konuşmamızda namaz kıldığınızdan öyle mutlu bahsediyordunuz ki ben de öğrendim namaz kılmayı.
Bak.
Başlayalı beş gün oldu.
Benim dünyası.
Tamam tamam, anladım ben.
Arkadaşlar ben bir saklambaççı yapayım.
Gereken şeyi
Saklambaç oyunu da oynarız.
Allah sizden razı olsun.
Aa, yazın da o.
Ömer, kardeşim, çocuklar gelmeden önce çekincelerim vardı.
yüz yetmiş sekiz otuz üç kırk yüz kırk dokuz doksan dokuz yazalım.
Ama onlarla ne zaman konuşsak seslerindeki mutluluğu hissediyordum.
Hı, don.
Size çok teşekkür ederim.
Buraya istediğimizi yazacağım.
Hem çocuklarımıza hem bize çok şey öğrettiniz.
Ben ne yazsam sak yaz gitsin.
Özellikle de Yusuf.
Saklambaç olduğu için.
Biz bir şey yapmadık ki amca.
Oğlum ne oldu lan?
Annemle babamdan öğrendiklerimizi kardeşlerimize paylaştık.
Bozuldu. Bu çıkacağım, yeniden gireceğim, dur.
Babacığım, sen kılmayacak mısın? Ben havaalanında kıldım oğlum. Anneme de söyledim ama o evde kılmayı tercih etti.
İlk video mu oluyor? Yeah. Yeah. Taş kağıt makas arkadaşlar. Hadi gelin. Tek oyuncuda.
Bak oğlum, hatırlar mısın bilmiyorum.
Oyuncu alıştırması.
Ben küçüktüm, baban öldürmüştü.
Turnuva. Turnuva çok zor. Hangi seçim?
O zaman çektirmiştik bu fotoğrafı.
Hadi taşı seçin. Lan taş. Taş taş. Heh. Oh be.
Küçük zaman hatırlıyorum. İnanmıyorum.
Berabere.
Herkes var fotoğrafta.
Rock. Rock.
Burası babaannemin evi değil mi amca?
Devam ediyoruz.
Evet oğlum, çok güzel bir yerdi.
Kağıt kağıt kağıdı taş.
Sizin gelişiniz babaanneni çok mutlu etmişti. Zaten rahmetli gitti.
Paper.
O resimdeki üç kişi hayatta değil.
Ben yine kağıdı seçeceğim.
Mekanları cennet olsun.
Bakalım o makas seçerse var ya, barırt oluruz.
Allah rahmet eylesin. Amca, kabristana gideriz değil mi? Tabii gideriz oğlum.
Barırt olduk, barırt.
Geç saatte gelmemiş olsaydınız bugün gideriz diye düşünmüştüm.
Kağıt yapacağım.
Yarın on dakika bile bayramın ikinci günü gideriz.
Ulan.
Makas seçeceğim. Kaybettiniz. <laughs> Bunu seçtim. Kaybettiniz. Paper. Kağıt. Makası seçtiniz. Cycle. Abi adam var ya, hile yapıyor. Bana ne abi, hile yapmıyor. Makas seç. Oğlum adam beni ezikliyor lan. Bunu seçerim lan ben de. Bak şimdi kaybettiniz. Aa berabere güzel. Makas lan. Berabere ya da kaybettiniz. <laughs> Ya kaybettiniz biliyorum. Kaybettiniz, kaybettiniz. Kazandık ya. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun. Evet, Skywars'ımıza devam ediyoruz. Aa, ben Hunger Games oynamadım. Hunger Games, Hunger be. Ozan Berkül. Hmm, dur. Gir hoppa. Hunger Games'imiz. Oha adam. Sticker label. Oo adam da elmas var. Oo whoop. Like Jake Gamer is true. Of. Şey, şey. Hadi lan. Açılsın ha. Ya. Oh my god yazacağım. Oh my god. Nice dur.
Ee kızlar, uykunuzu alabildiniz mi? Çok geç yattınız. Yorucu ama güzel bir gün bizi bekliyor.
Biraz daha dinlenin.
Nice to meet you.
O zaman kahvaltıyı beraber hazırlayalım.
Down, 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 down. Mama masalası. Oğlum bakın. Allahu Ekber. La. Oo, matko. otuz iki. Oğlum şuraya gidersek var ya. Yataklı olur. Kaçalım mı dalalım mı? Kaçacağım ben.
La.
Şurada bir tane şey var. Ah vallahi başlıyor. Alalım.
Gitti. Olmadı galiba. Olmadı galiba. Şöyle.
Arkadaşlar çok gerek. O zaman videomuzun yavaş yavaş sonuna geldim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir de abone olmayı.